Bu düğün bu bar, bu zeybek bu halay, bu horon, bu ben.
Kıymetli protokol mensupları, Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.
Bu düşüncelerle yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımızı bir kez daha tebrik ediyor.
Kıymetli İzmirliler, saygıdeğer hanımefendiler ve beyefendiler. Bildiğiniz gibi Türk milleti kendisine dayatılan esaret, küçülme ve dağılma senaryolarını Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde yüksek bir fedakarlık, azim ve inançla destansı bir mücadele sonucu İstiklal Savaşı'nı kazanmış, yeni kurulan devleti Cumhuriyetle taçlandırmıştır. Cumhuriyet rejimi aziz milletimizin Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde çağdaş, laik, demokratik ve sosyal hukuk devletini gerçekleştirme idealinin temel dayanağı olmuştur. Şeyh Edebali'nin insanı yaşat ki devlet yaşasın nasihatinde de belirtildiği gibi bin yılları aşan devlet geleneğimizin ve dünyaca kabul gören medeniyetimizin temel yapı taşını insanı merkeze alan, insana ve insani değerlere dayalı bir yönetim anlayışı oluşturmaktadır. Şüphesiz ki Cumhuriyetin yalnız kurum ve kurallarla yaşa- yaşatılamayacağını, bunun ancak yönetenlerin ve yönetilenlerin sorumlu bireyler olarak görev ve yükümlülüklerini yerine getirmeleriyle tam manasıyla mümkün olacağını hepimiz biliyoruz. Bu bağlamda İzmir ilimize baktığımızda bu görev ve yükümlülükler konusunda daima sorumlu davrandığını, ülkemizin gelişmesine paralel olarak İzmir ilimizin de büyük gelişme ve ilerleme kaydettiğini memnuniyetle müşahede ediyoruz.
Kıpkızıl ufuklardan taştı al bayrağımız. Koştuk aslanlar gibi kükreyip yanık bağrımız kanlı. Çılgınca atılarak şanlı Dumlupınar'a süngümüzden şan.
Haydi bir hep.
Çık ki vatan kurtula, öyle müyesser mi gaza her kula? Haydi Levent asker, uğurlar ola.
Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Sımsıcak sevgilere, kiminiz her şeyden yoksun. Renk renk tomurcuksunuz. Geleceğin başaklarında bereket büyük. Şan ve şeref içinde var olsun Türk vatanı, yaşasın Cumhuriyet.
Bir dinlenmemek üzere karar vererek asla ve asla yorulmayacaksınız. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yüzü, bilgiyle sözü olan İzmir vatandaşından İzmir Üniversitesi Hemşehri İletişim Merkezi.
Okudum, senin destanını yazacağım. Tükekleri açar mayın tarlalarında, gaza türkülerini biz tariplerde duyarız. Kavuşanlara, zaferlere yürüdüm adım adım. Yürüdüğüm izlere eğil de bir bak.
Haydi havacım, senindir bu gökler.